Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni seriye başlıyoruz. Ama yanımda bugün Ziya yok maalesef. Bugün seriye tek başıma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen hiç uzatmayacağım arkadaşlar. İlk bölümde bir böyle adayı topla, toparlamak istiyorum. Şöyle hop, buraya da yol kurmuştum. Burayı toparlamak istiyorum. İneğimiz var bir tane. Bir tane şundan az yine haritası alayım. Hop, aldım. Şimdi burada tarlamız var. Çapa yok çünkü Ziya almıştı. Neyse olsun. Ağaçları toplayacağız. Sonra şu böğürtleri de alayım ben. Yani bugün adayı düzenleriz. Yani tabii tek başıma olduğum için nasıl düzenleyeceğim bilmiyorum hemen. Yani bir iki bölüm sürebilir adayı doğru düzgün düzenlemem. Sonra ev yapımı, sonra işte savaş falan, malzeme toplarım falan. Bugün yani Allah adayı düzenleyeceğim. Hemen hiç uzatmadan başlıyorum. Bu arada arkadaşlar yani şu yani nasıl desem, kamerası böyle mi olsun, yani böyle mi oynayayım, yoksa direkt böyle karakterin gözünden böyle mi oynayayım? Bunları da yorumlarda belirtin. Bu bölüm karakterin dışından şöyle oynayacağım. Onu söyleyeyim. Şimdi burada ne diyor? Kazma yap diyor. Tamam. İki tane demir külçesi burada yok. Hemen gidip almam lazım. Arkadaşlar artık demirleri topladım doğru düzgün. Orada oynayamadığım için göstermedim oraları. Öyle bir kastı ki. Yani bir de demirlerimi falan çaldılar. Çok uğraştım. Hemen şurada bir seviye güçlendirelim. Burada taş kazma falan var. Bugün yaparım. Bir dakika. Kazma. Şimdi şuradaki ağaçları kıracağım. Bu bölümde yani güçlenmeye çalışırım. Bir de işte adayı geliştirmeye çalışırım. Arkadaşlar bu arada başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Zaten uzun zaman aradan sonra başlıyoruz. Zamanımız olmadığı için çekemedik. Şimdi burada ne yapabilirim? Şuradan yapabilirim. Buna gerek yok. Bana bir kürek lazım aslında uğraşmamak için. Bir de bir tane kazma yeter. Çünkü bu taşları o. Benim kaç tane taş toplamam lazım? Onun tamam. yirmi tane falan lazım. Ben böyle of.
Ramazan kes buraları. Şimdi yeterli taşı topladım kazma için. Hemen kazma yapacağım. Şu şunları bir arkaya atayım. Hop, kazmamı aldım. Şurayı bir daha kolay kazayım. Başka türlü tahtayla on saatte kazılıyor ya. Buraları kes Ramazan. Ramazan, Ramazan. Amazan, boka basan. Arkadaşlar burayı düzledim. Burayı sonra kazarım. Şimdi şuraya aslında bir şöyle doğru düzgün yol yapayım. Şimdi evet yirmi tane istiyormuş. Daha devam o zaman. Ama şöyle kazayım. Şöyle tık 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 tık. Şöyle şurayı da kazayım. Dur. Şöyle kazayım. Tamam, yirmi oldu. Şimdi şuradan kürek de yapayım. Hem bugün hazineye de gidebilirim. Şimdi ilk önce ne yapacağım? Bir dakika. Ağacı bilerek yaptım. Hemen uğraşmayayım diye. Hemen şimdi buradaki toprakları kazıyorum. Arkadaşlar son bir yer kaldı. Şimdi orayı da kazıyorum. Bu adadaki bütün topraklar bitmiş olacak. Toplam yüz yirmiden fazla toprağımız oldu. Şöyle. Buradaki topraklar şimdi tamam. Şimdi şu baltayı şöyle yapacağım bir dakika. Şu envanter düzenlemesi yapayım. Kazma, balta, kürek. Şimdi şuradan bir kırmaya başlıyorum. Burayı bir düzenleyeceğim. Şöyle hemen.
Arkadaşlar şimdi şuradaki sırayı bitiriyorum. İkili ikili yok, kaçlı kaçlı kalacağım. Neyse hatırlamıyorum. Şimdi kazacağım burayı daha. Daha devam. Demir kazma falan olsa iyi olurdu ama daha onun devrine bu bölümde geçmeyeceğiz. Bu bölümde ikinci bir ada böyle gelişmesi, düzenlemesi. Belki diğer bölümde Ziya da gelebilir. Onu yani söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bazı Ziya gelmesini istiyorsanız yani Ziya kalp falan yazın. Yani ne bileyim. Ziya'yla yapmadığım videolar daha mı iyi izleniyor? Şaka. Ziya'yla yaptığım videolar daha çok izleniyor. Tabi istiyoruz, istemiyorsanız Ziya'yı gelmeyebilir. <laughs> Şaka yaptım. Yani seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? İşte yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Ben de öyle boş boş susmaksa böyle konuşmak istiyorum. Çünkü şu an tek başıma çok sıkılıyorum. Sizlere video atmak istiyorum. Çünkü bir aydır video atmıyorum. Ama video çekmeye başladığımda da çok sıkılıyorum. Çünkü tek başımayım. Yani benimle arkadaş olmak isteyenler yorumlara yazabilir, eklerim eklerim. Birlikte video çekeriz, oyun oynarız. Yani öyle. Arkadaşlar şimdi bu iki sırada işte sırayı da bitirdim. Yani şimdi bu adayı tamamen yok edip bir tane daha adam yapsam düşünüyorum ama bence bu adayı yok edeyim böyle. Kendime yani şu anlık Ziya yokken kendime bir yer yapacağım. Böyle açılacağım. Ağaçları da şimdi koyayım buraya. Büyüsün bunlar da. Lazım. Dur taş dur. Taştan bir tane balta yaparım. Şimdi bir odun alayım da on tane. Şöyle. Burada şunları da toplayalım bu arada. Gerekiyorum. Ektim hemen. Al, şuna vereyim ya. Şu an tek arkadaşım var, o yüzden. Onunla iyi vakit geçireceğiz. Şuraya da şu crafting table koyayım ya. Crafting table diyeceğim. Minecraft gibi. Hop, taş baltayı da yaptım.
Hemen şuradaki ağaçları kırayım. Elma. Dur. Abi kamera. Ya. Aldım. Tamam, bütün ağaçları kırdığıma göre şimdi şu bir dakika, ne yapmam lazım? Şöyle. Şöyle, tamam. Envanteri düzenledim. Bu videoda bir de hazineye de gideriz. Çok iyi olur. Videoyu da öyle kapatırız büyük ihtimal. Açarız inşallah, iyi bir şeyler çıkar. Böyle kılıç mılıç çıksın. İyi olur. Hem de bir tane sandığımız olmuş olur. Güzel olur. Şöyle kazıyorum. Şu sırayı da şöyle bir düzlesem. Şunu şöyle. Arkadaşlar bu arada yani oyunun sesini açmamı istiyorsanız yani söyleyeyim ben, çünkü oyunun sesini açınca çok ses geliyor diye düşünüyorum. Olmadı bir dahaki video küçük bir tık sesi arttırırım oyunun. Fazla gelmezse oyunun sesini açarak oynarım. Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Şimdi şuraya kazıyorum full. Kazma işlemi biterse ilk bölüm daha bitmez. Çünkü daha hazinemiz var. Zaten bu ilk bölümler tek başıma olduğum için yani bayağı uzun sürecek büyük ihtimal. Çünkü yani ben burayı tek başıma daha bir videoda bitireceğim. Normalde biz bunu daha videonun ilk başlarında bitirmiştik. Tek başıma olduğum için biraz zor. Bir de eşyalarım da kötü. Yani yapmaya çalışıyorum. Ve neler yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Çünkü yapı falan da yapabilirim bu seride. Veya eski serimizde yapılar yaptığımız yerde. Neler yapmamızı istiyorsanız söyleyin bize. Yani videosunu çekeriz. Hiç sıkıntı yok. Kestim burayı. Şimdi şurası son bir yer kaldı.
Hadi bakalım, son dört sıra kaldı. dört sırayı bitirdikten sonra hazine almaya gideceğim. Ve videoyu bitireceğim. Allah bayağı da uğraşıyorum. Videoda bayağı uzun olacak. Ama belki size kısa gelebilir ama ben bayağıdır uğraşıyorum ya. Buraya kazmak için bir yarım saat gider büyük ihtimal. Küçücük ada gibi gözüküyor ama işte bayağı uzun sürüyor. Ben şu, şu karşıdaki adayı işte oraya tek başıma yapmıştım. Bir ara ada, ada oluşturmuştum. Yani o kadar zor ki. Tek başıma yaptım, böyle rastgele kırdım kırdım kırdım. Sonra böyle bildiğiniz parkurluk yerler falan çıktı. Parkur falan yaptım, düştüm falan. Ziya'yla, yani Ziya'yı da çağırmıştım sonradan. Onunla böyle ilk düşen kaybeder falan yapmıştık. Yani o kadar delik vardı ki yani. Rastgele kazdım, uğraştım. Sonunda tek başıma hepsini kırdım. Sonra rahatladım. Sonra dümdüz yer yaptım falan. Bu seride de inşallah iyi şeyler düşünüp iyi şeyler yapacağız. İnşallah iyi bir tane sezon geçer. Çok az kaldı. Son iki yer kalacak. Böylece hem toprağımız hem de taşımız oluyor bayağı. Onlarla da bir genişletme yaparız. Bir dahaki bölüm ya devam ederiz ya da aletlerimizi güçlendiririz. Çünkü böyle olmayacak. Çok yavaş kazıyorlar. Kürek yine iyiydi. Bir iki, iki vuruşta kırıyordu toprağı. O kürek idare eder zaten. Başka demir kürek falan da yok da. Kazma idare etmiyor. Balta da idare eder. Sıkıntı yok.
Son yerler. Hemen hadi hadi. Yoruldum. Ben büyük ihtimal arkadaşlar buralarda video dışını yaparım. Çünkü yani uğraşa uğraşa yoruldum. Videoda çekince de yani boşuna çekmiş olacağım. Full benim böyle kırmamı izleyeceksiniz. Veya keseceğim işte kırdıklarımı öyle. Ama böyle de o video editlerken uzun gelecek. Belki video dışı yaparım. Veya gene videoda yaparım bu işleri. Biraz kaldı son yerler. Ve şimdi geriye doğru geliyorum. Ama öldürsek sıkıntı olacak işte. Şu alt alta şeyleri kırayım da ben yol yaparım buraya. Taşla yapmayacağım ama. Çünkü çok uğraştırıyor. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yanlış koyduk. Oradan buraya atlarım ya, sıkıntı yok. Şimdi son bir hazineye gidelim diyeceğim de kasmadan gidebilecek miyim? Vallahi denesem mi denemesem mi düşünüyorum da. Arkadaşlar bence ben tabletten geldiğimde o zaman deneyeyim. Şu son bir ağaçları kırayım, videoda bitireyim arkadaşlar. Bugün zaten çok bir şey yap yapacağımız, ay konuşamadım. Yapabileceğimiz belli değildi zaten. Çünkü tek başımayım ve ada kocaman. Ben nasıl düzenleyeyim bir videoda? O yüzden bu videoda biraz seriye başladım ya. Konuşamıyorum abi, konuşamıyorum. Ya işte kendi tarafımızdaki yeri ayarladık. Şimdi burada burayı ayarlayacağız. Öyle geçecek ikinci bölüm büyük ihtimal. Üçüncü bölümde artık bakacağız. Şurayı hemen koyalım.
Nerede gel. Neyse arkadaşlar, yani şimdi şurayı bitirdik. Bir dahaki bölüm devam edeceğiz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve çanları da açın arkadaşlar. Çünkü video attığımda bildirimi gelsin size video attığımın. Yani neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.